Amasya'ya gidek mi? Misket elma yiyek mi? Semaver çay içek mi? Hele kardeş gel gidek. Amasya'ya gidek mi? Misket elma yiyek mi? Semaver çay içek mi? Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Amasya'ya gel gidek. Amasya güzel derler. Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Taşova'ya gel gidek. Taşova güzel derler. Hele kardeş gel gidek. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarından az olur. Hele kardeş gel gidek. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarından az olur. Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Sulova'ya gel gidek. Suluova güzel derler. Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Merzifon'a gel gidek. Merzifon güzel derler. Hele kardeş gel gidek. Dere boyu evleri, Ferhat ile Şirin'i, şehzadelerin şehri, hele kardeş gel gidek. Dere boyu evleri, Ferhat ile Şirin'i, şehzadelerin şehri, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Göynüce'ye gel gidek, Göynüce güzel derler, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Gümüşhacıköy'e gel gidek, Hacıköy güzel derler, hele kardeş gel gidek. Gel gidek.
Of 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 of, nideyim nideyim, aç koynunu gireyim, yar olduğunu bileyim. Nedir senin dileğin, söyle ben de bileyim. Düşte gelsen darılma.
Bindiğim otobüs H bir. Saat on on. Saat on on. TOPÇAM Turizm. Ankara, Çorum, Amasya, Turhal, Tokat, Demir T V iyi yolculuklar diler.
Saat on on üç. As Adana, Balıkesir, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on on dört Esadaş, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on on dört Van Gölü, Demir T V iyi yolculuklar diler. Van Gölü, Balıkesir. Saat on. Metro Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kamil Koç, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on on sekiz. Pamukkale Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul. Saat on yirmi bir. Pamukkale Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on yirmi bir. Kamil Koç. Saat on yirmi iki. Erciş Seyahat, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on buçuk. Muştur, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Muş, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on buçuk. Pamukkale Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on buçuk Van Yolu. Van, Ağrı, Erzurum, Erzincan, Sivas, Tokat, Amasya, Çorum, Ankara, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on buçuk Kamil Koç. Saat on buçuk Hatay Has Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on buçuk Ali Kaptan, Orhan Gazi, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on buçuk bizim Iğdır, Demir T V iyi yolculuklar diler. Metro Turizm, B B Bas, Sabiha Gökçen Havaalanı, Metro Turizm, Aras Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım.
Saat on buçuk Uludağ Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Uludağ Turizm, Pamukkale Turizm. Saat on buçuk İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı Dudullu Esenler Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on buçuk Kamil Koç. Afyon. Doğu Kars, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on buçuk Bilecik Seyahat Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on buçuk Sakarya Habib Turizm. Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on buçuk Midyat Seyidoğlu Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on buçuk Hatay Günsaç Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Hatay Günsaç Turizm İstanbul Kalesi İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat on buçuk Gaziantep Seç Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on kırk İstanbul Konfor Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on kırk beş B B Bas Uludağ Turizm. Saat on buçuk Lider Siirt Seyahat Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman, Siirt Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on kırk beş Efe Tur. Saat on kırk beş Pamukkale Turizm, İzmit, Adapazarı, Zonguldak Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
Saat on kırk dokuz. Van yolu. Yalova Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on elli Van Gölü Demir T V iyi yolculuklar diler. Balıkesir Turizm. Saat on elli bir. Erciş Seyahat Çanakkale Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on elli dört Gaziantep Seç Turizm Yalova Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Trendex Kargo iyi yolculuklar. <laughs> Kolay gelsin. Saat on bir. M B Bas Sabiha Gökçen Havaalanı kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir. Kamil Koç Balıkesir Demir T V iyi yolculuklar diler. Uludağ Turizm. Saat on bir. Kars Kalesi. Ankara, Yozgat, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir. Efe Tur Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir. Pamukkale Turizm İzmir Söke Milas Bodrum Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. İki Pamukkale peş peşe. Pamukkale Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler.
Saat on bir Can Diyarbakır Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir Van Gölü Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir Lüks Yalova Seyahat İzmit Adapazarı Bolu Ankara Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Saat on bir Kamil Koç. İstanbul Seyahat İstanbul Havaalanı Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Van Kalesi Kamil Koç. Kırşehir Kayseri Demir T V iyi yolculuklar diler. Van Kalesi Ebetur. Saat on bir Pamukkale Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat on bir Kamil Koç. Uşak Denizli Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir Kamil Koç, Kütahya Banaz Uşak Denizli. Van Yolu Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir iki Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç Aydın Nazilli. Saat on bir Lüks Aksel Seyahat Eskişehir Kütahya Afyon Çay Akşehir Konya Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir sıfır sekiz Lüks Artvin Samsun Ordu Giresun Trabzon Rize Artvin Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir Kamil Koç. Kaptanım iyi yolculuklar kaptanım. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir on bir Uludağ Turizm İzmir Kuşadası Bodrum Demir T V iyi yolculuklar diler.
Saat on bir buçuk Kamil Koç. Karacabey Bandırma Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk İstanbul Kalesi. Saat on bir buçuk Ebetur. Kastamonu Taşköprü Sinop Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir buçuk Siirt Kurtalan Ekspres. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Batman, Siirt. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Esadaş Demir T V iyi yolculuklar diler. Osman Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Ali Osman Ulusoy. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Soma Seyahat Kamil Koç. Demir T V iyi yolculuklar diler. Orhan Gazi Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir buçuk İstanbul Konfor. Kamil Koç Metro Turizm saat on bir buçuk. Saat on bir buçuk B B Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Uludağ Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Sayın seyirciler, saat on bir buçuk Besban Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Tatvan, Van Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk As Adana Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat on bir buçuk Pamukkale Turizm Balıkesir, Salihli, Sarayköy, Denizli Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk İstanbul Konfor, Sabiha Gökçen Havaalanı Esenler Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir buçuk Niksar Kale Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım.
Sinop Türkay Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Yurt içi kargo. Evet, saat on bir buçuk Midyat Seydoğlu Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Ankara, Adana, Midyat. Lüks Yalova Seyahat Gebze Harem Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. M S T Turizm Lüks Yalova. Saat on bir buçuk Mardin Seyahat. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa. Saat on bir buçuk Mardin Seyahat, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa.
Tamam.
Mardin Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir buçuk Mardin Zümrüt Turizm. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir kırk üç B B Bas Sakarya V I P Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir kırk üç Kamil Koç Uludağ Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir kırk üç Villa İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Esadaş Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ardahan Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir kırk beş Kamil Koç Bandırma, Gönen, Biga, Çan, Yenice Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir kırk altı Bayburt Seyahat Demir T V iyi yolculuklar diler. Bayburt Seyahat Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir kırk beş İstanbul Kalesi İzmir Aydın Demir T V iyi yolculuklar diler. Besvan Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Van Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir kırk yedi As Adana Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm Bandırma, Çanakkale Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç.
Saat on bir kırk sekiz Pamukkale Turizm, Turizm İzmir, Seferihisar, Ürkmez, Gümüldür, Özdere Demir T V yolculuklar diler. Kamil Koç. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir kırk beş Bayburt Seyahat Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir kırk beş Anda, Andante Tur Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir kırk beş Metro Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Bandırma Gönen. Kaptanım iyi yolculuklar. Muştur Martur Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir elli iki Asbingöl Demir T V iyi yolculuklar diler. Evet, on bir elli iki Nilüfer Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Edirne. Saat on bir elli dört İki Lüks Yalova karşı karşıya. Lüks Yalova Eskişehir Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Pamukkale Turizm. Saat on iki İstanbul Konfor Sabiha Gökçen Havaalanı Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Uludağ Turizm.
Bak bu da bizim arkadaşın arabası ha, burada çalışıyor.
Hangisi?
İstanbul Konfor'da.
Saat on iki Kamil Koç Eskişehir Yüksek Hızlı Tren Demir T V iyi yolculuklar diler. İki Kamil Koç karşı karşıya. Saat on iki Astor Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki Bayburt Seyahat Orhan Gazi Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki Metro.